Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Beni sevdiğiniz konuda Allah Azze ve Celle de sizi sevsin. Hocam çocuk eğitiminde tavsiye edeceğiniz bir uzman var mıdır? Ben Adem Güneş'i takip ediyorum. Lakin etrafımdaki birçok kişi onun uygulamalarının zor olduğunu söylüyor. Buna nasıl bakmalıyız? Yanlış söylüyorlar. Yani şu anda piyasada var olan çocuk eğitimiyle alakalı yöntem ve usuller arasında İslam'ın öğretmiş olduğu usule en uygun olan usul, bu ismini vermiş olduğunuz uzman ve onun çevresinin yaptığı çalışmalardır. Tabii ki bazı şeyler bizim akidemiz veya bizim amel anlayışımıza uygunluk arz etmiyor. Onları ayıklayacağız elbette ki. Ama genel itibariyle bir bütün olarak şu anda piyasada birkaç ekol var çocuk eğitimiyle alakalı olarak. Bu çünkü biraz da temel felsefi bir altyapısı var bunun. Yani psikolojinin aslında temelinde, pedagojinin ve psikolojinin temelinde bir felsefe var. Herkes inandığı felsefeye göre bir eğitim metodu geliştiriyor. Allah Resulü'nün çocuk eğitimine en yakın ve en benzeyen, bizim topraklarımızın örfüne, ananesine uygun olan, bizim kodlarımızla, kültürel kodlarımızla uyumlu olan en belki uygun eğitim metodu budur diyebilirim. Bu zordur diyenlere gelince zorluğu şuradan geliyor. Bu sabır eğitim metodu. Yani çocuğu dövmeyeceksin. Hani şeyin özeti bu, birinci özet bu. Çocuğu dövmeyeceksin. İki, çocuk hayvan değildir, çocuğa bağırmayacaksın. Üç, çocuğa sevgiyle ve ilgiyle, alakayla yaptırmak istediklerini yaptıracaksın. Dört, çocuğu değil kendini terbiye edeceksin. Yani çünkü sen terbiye olursan, küçük büyüğün aynasıdır zaten. Çocuk sana bakacak, sen ne yapıyorsan çocuk da aynısını yapacak. Şimdi bu zor geliyor. Hatta bir zaman Müslümanın biri bana şöyle bir soru sormuştu. Hocam demişti, şimdi biz bu çocukları dövmeyeceğiz. Bu çocuklara bağırmayacağız da. Nasıl terbiye edeceğiz biz bu çocukları? Çünkü adamın öğrendiği kültürde çocuk iki şekilde terbiye edilir. Bir döverek, iki bağırarak. Üçüncü bir yol bilmediği için dövme ve bağırma dediğin zaman adam kilitleniyor. Ne yapacağız peki o zaman diyor. Allah Resulü'nün yaptığı gibi yapacaksın. Kızı kapıdan içeriye girdiğinde aleyhissalatu vesselam ayağa kalkar, kızını ayakta karşılar, elinden tutar, yanına oturur, sonra ona ikram ederdi. Hasan'la Hüseyin'i camide gördüğü zaman minberin üzerinden hutbeyi keser, aşağıya iner, onlara sarılır, onları öper, onları koklardı. Sokakta onları gördüğü zaman eteklerini toplar, elbisesini toplar, yere oturur, çocuklarla beraber toprakla, taşla oynar, çocuklarla sohbet eder, ondan sonra tekrar tekrar evine giderdi. Böyle severdi Allah Resulü çocukları. Böyle terbiye ederdi Allah Resulü aleyhissalatu vesselam çocukları. Ve bu çocuklar sonra tarih yazdılar. Bu çocuklar sonra bir ümmeti çölden çıkarıp bir medeniyet haline getirdiler bunlar. Nasıl? Sevgiyle, ilgiyle, alakayla oldu. Kardeşlerim bu Özellikle çocuklara yönelik baskıyla çocuğu bir terbiye altına almak, çocuk korkarak çocuğu terbiye altına almak mümkündür. Çünkü çocuk küçüktür, çocuk sizden korkar ama 15 yaşına kadardır. 15 yaşına geldiği zaman çocuk elini masaya vurmaya başlar. Yani seni gözü kestirmeye başladığı anda çocuk sana diklenmeye başlar. Kapıdan çıktığında, eve gelmediğinde dışarıda yaşayacağına inandığı zaman çocuk kapıyı çarpıp çarpıp çıkar. Mesela ben bizim doğuyla alakalı bir şey söyleyeyim size. Bizim doğuda insanların anlamadığı bir şey vardır. Ya diyorlar bu bizim çocuklar 14-15 yaşına kadar, onların tabiriyle söylüyorum yani, melek gibiler, 15 yaşına geldikten sonra hırıf oluyorlar. Bu bizim doğulların tabiri. 14-15 yaşına kadar melek gibiler. Yani hiç sesleri çıkmıyor. Anne babalarının karşısında böyle gassalın elindeki meyit gibi duruyorlar. Ama 15 yaşına geldiklerinde artık yaptıklarının haddi var, hesabı yok. 15 yaşına kadar çocuk kafasını kaldırdı, vurdun. Çocuk sesini çıkardı, bağırdın. Çocuk konuşmaya çalıştı, sen çocuksun, sen sus dedin. Misafir geldi, sen git kapının arkasında otur dedin çocuğa. Sizin yeriniz kapının arkasında oturmaktır. Çocuk bastırdı, bastırdı, bastırdı. 15 yaşına gelip kendi iplerini kendi eline aldığında, buluğa erdiği zaman da senden bütün o 15 yılın hıncını önündeki 50 yıl boyunca çıkarıyor ondan sonra çocuk. Her fırsatta sana bağırıyor, her fırsatta seni aşağılıyor. Zorbalıkla çocuk terbiye edilir ama 15 yaşına kadar. 15 yaşından sonra çocuk terbiye edilmez. Ama sevgiyle bir ömür çocuk terbiye edersiniz. 15'e kadar siz seversiniz, 15'ten sonra onlar sizi severler. 15'e kadar siz rahmet kanatlarını onlara gerersiniz. 15'ten sonra onlar rahmet kanatlarını size gererler. Özellikle ihtiyarladığınızda, onlara muhtaç olduğunuzda sizi huzur evine vermezler. 4 tane kardeşin karısı istemiyor diyor, o onun evine, onun evine kovmaz sizi. Yani her biri sizi evine alıp size bakmak için elinden gelenin en güzelini ortaya koyar. Ne ekerseniz çocuklarınıza, yaşlandığınız zaman onu biçersiniz.